Galatasaray'da 2026 kış transfer dönemine girerken temsilci değişimi gündemi oluştu. Uzun süredir transferlerin mimarı olan George Gardi'nin yerine, son dönemde Victor Osimhen transferindeki kilit rolüyle öne çıkan Ali Dursun'un ağırlığı hissedilmeye başlandı. Geçtiğimiz günlerde Galatasaray Sportif A.Ş. Başkan Vekili Abdullah Kavukçu ile menajer Ali Dursun, Kemerburgaz tesislerinde bir araya geldi. Onun hemen ardından bazı iddialar arka arkaya gündeme gelmeye başladı. Uzun süredir GORI Ali Dursun, Osimhen transferinde Galatasaray'a en çok yardımcı olan ve süreci Napoli İstanbul hattında yöneten isimlerden biri olarak yönetimin tam güvenini kazandı. Camiada, Gardi'nin yavaş yavaş dışarı atılmaya çalışıldığı ve büyük bütçeli transferlerin artık Ali Dursun üzerinden yürüyeceği konuşulmaya başlandı. NAPOLI'DEN Noa Lang, Ali Dursun'un menajerlik ağını kullanarak Galatasaray'ın önüne getirdiği isimler son günlerde sık sık gündeme gelmeye başladı. Birkaç gün önce Okan Buruk'un daha önce de istediği Amine Gouiri için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapıldığı iddia edildi. Icardi'nin yokluğunda hücumun yeni merkezi olması planlanıyor. RUDIGER asıl bomba. Dün de İtalyan basınında, Il Mattino gazetesi, yer alan haberlere göre, Napoli'de beklediğini bulamayan Noa Lang, Galatasaray'a önerildi. Osimhen transferinden dolayı Napoli ile olan ilişkiler bu transferde dikkat çekiyor. Galatasaray'ın rüya stoper hedefi Antonio Rudiger de Ali Dursun'un oyuncusu. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Alman Yıldız için temaslar kurulduğuna dair bir iddia var.